Merhabalar, geldik şimdi Swagger ve Postman üzerinde login işlemi olmaya. J W T ile bu token'ı gönderip ilgili A P I'lere nasıl istek atarız bunu göreceğiz. Tabii geçen dersten önceki dersten burada konfigürasyonumuzu yazmıştık. Konfigürasyon üzerinden şu şekilde okuyoruz. Konfigürasyon get section deyip app settings'teki secret'e girip bunun value'sunu al diyorum. Ve bu şekilde buradaki secret, uygulamadaki secret key'imizi okuyabiliyoruz. Burası zaten bu şekilde kalacak. Şimdi mesela bizim şeye gidelim. Station tarafına. Controller'a geldim. Station Controller. Burada bir authorize koyalım. Burayı girişe zorlayalım. Giriş yapmadan buralara istek atılmasın. J W T ile giriş yapıp o şekilde buralara J W T'deki token'ımızı göndererek A P I'ye üzerinden verilere ulaşalım. Şu authorize'ın şunu alayım. Authorize tamam. Şimdi geldim program C S'e. Swagger üzerinden biz bu testi nasıl yapacağız? Peki Swagger'la login olduktan sonra token alacağız ve bu token'ı nasıl göndereceğiz? Swagger'da nasıl yetkilendireceğiz, oturum açacağız ve o şekilde diğer attribute'lere nasıl istek atacağız bunu görmemiz lazım. Swagger'da yetkilendirmek için şöyle bir şey yapacağız. Şuraya geldim. Service at Builder service diyeceğiz. At Swagger gel diyoruz. Buraya geldim. İçerisine giriyorum. Şimdi burada Swagger'ın peki aslında burada şey var. Buradan devam edebiliriz. Swagger buradan devam edebiliriz. Şimdi burada C Swagger gen Swagger olacak. Evet. Şimdi bunun Şöyle bir versiyon var. Daha sonra new OpenAPI info, daha sonra title'ı, başlık istiyor bizden, başlık ne olsun? Blog, blog demişim. Emlak web A P I. Sonra şu şekilde versiyonu yazdık. Burayı kapattık. C S Security Definition var. Buraya geliyoruz. İsmi ne olacak? Bearer. J W T'de token'ı gönderirken bearer deyip boşluk dedikten sonra token gönderiliyor. Bearer dedik. New OpenAPI Security Schema. Daha sonra üstü parantezleri açtık, içine girdik. Burada bearer öncelikle name'i belirtelim. Name'i authorization security schema type A P I key olacak. Security schema type A P I key. Daha sonra indim altına şeması bearer. Daha sonra bearer format var. J W T dedim. In parameter in var. Buraya eşittir parameter. Lokasyon OpenAPI models lokasyon nokta header. Header'larını alacak. Daha sonra description'a şöyle bir şey yazalım. Swagger'da yetkilendirme.
Daha sonra buraya noktalı virgül koyduk. Son olarak add security requirement var. Buraya geldim, new OpenAPI security requirement dedik. Şu parantezleri açtık. İçerisine girdik, new OpenAPI bir süslü parantezler açıyorduk burada. Daha sonra new OpenAPI OpenAPI security schema. Daha sonra buradan referans new OpenAPI referans. Daha sonra altına yine süslü parantez açtık. Tipi reference type, tipi reference type schema. I D'si var, o da bearer. Daha sonra en sonunda bunun altına şu şekilde buraya nokta virgül koyduk.
Evet, şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Tamamdır. Swagger'da da işlemimiz böyle olacak. Şimdi gelip bunu bir test edelim. Authorize koyduk. Tamam. Postman'i de açtım ben bir yandan. Buradan da göndereceğiz login işlemini. Öncelikle bir Swagger'a bakalım. Şimdi burada bir tane kilit gelecek. Şimdi öncelikle mantığı anlatayım. Ne diyor burada? Durduruyorum bunu. Evet, sorunu çözdüm. Tabii ben de A K P'de çalışırken böyle bir sorunla karşılaşmadım. İnternetten biraz araştırdım az önce. Bir yabancı kaynaktan buldum. Hala sebebini anlayamadım aslında. Yazdığımız kodlar yine aynı, şöyle yaptım. Server Swagger geldikten sonra C eşittir dedim. İşte yine Swagger doc'umuz var. C Secret Definition'da bu şekilde.
Burada key belirttim. Key değişkeni new open security schema diyerek şu şekilde bunun içerisine girdik. Reference new open reference dedim. Tipini belirttim. I D'si bearer olacak. Bundan sonra virgül koyup i dedim. Header'ını belirttim. İçerisinde header olacak. Daha sonra key'in dışına çıktım. Requirement new open A P I security requirement tanımladım. Süslü parantezler açtım. İçerisinde bir süslü parantez daha key, key verdim. Yukarıdaki key'i. Daha sonra new list string dedim. Daha sonra security requirement'a bu requirement'ını aktardım. Ve bir de şu paketi indirmemiz gerekiyor. Select dedikten sonra şu paket, şunu indirdik. Şimdi gelip çalıştırıyorum. Şimdi authorize'ye bir kilit gelecek. Diğer türlü istek atacağız. Öncelikle oradan dört yüz bir hatasını alacağız. Unauthorized. Daha sonra login olacağız. Token'ı göndereceğiz. Kilit ekranından o şekilde isteklerimizi atacağız. Evet, bakın kilit geldi. Şimdi mesela bunu istek attığımda atmaması gerekiyor. Authorize key şeyini koymuştuk ya. dört yüz dört vermesi gerekiyor. Login'e gitsem mi? Bakın bana bir token oluşturdu. Daha sonra bu token'ı alıyorum. Geliyorum. Authorize'e tıklıyorum. Bearer. Boş bunu yapıştırıyorum. Authorize diyorum. Bakın şu anda giriş yaptı. Logout diyor. Şimdi gelip buna mesela bir execute dedim. Niye dört yüz dört veriyor?
Buna bir bakayım. Evet, sorunu çözdüm. Sorun şundan kaynaklı. Bak, Session Controller Authorize ile alakalıydı. Bunun authentication şemasını belirledim. Daha sonra program C S'te alttaki identity'lerimizi gelip controller'dan sonraya koydum. Burada başka bir değişiklik yapmadım. Bir format J W T dedim. Altta da Swagger U I'mizi bu şekilde endpoint'ini belirledim JSON olarak. Şimdi bakın, tekrar yenileyim. Şu anda giriş yok. İstek atacağım şimdi. Bakın dört yüz bir unauthorized döndü. Şimdi gelip buradan giriş yapalım. Giriş yaptım. Token aldım. Gelip Swagger'da buraya bearer deyip boşluk token'ı yapıştırdım. Authorize oldu. Şimdi get diye tekrar istek atıyorum. Bakın iki yüz olarak veriler döndü. Yani isteğimizi attık. Veriler döndü şu anda. Peki. Şöyle tekrar göstereyim burayı. Ha, bir de şu paketi indirdik. System Identity Model Tokens J W T. Bu paket olacak. Bunu indirdim. Program C S'te identity'lerimizi başa taşıdım. Buradaki endpoint'i belirledim. Controller'da authentication şemasını belirledim. Şimdi Postman'de nasıl yapacağız? Mesela Postman'de istek attım. Şu anda A P I'mizi çalıştırmamız gerekiyor. Daha sonraki derslerde ne yapacağız? Web katmanımıza H T T P client ile A P I'ye istek atacağız. Ve A P I'den veriyi çekip sayfamıza işte listeleme, ekleme, güncelleme, silme işlemini A P I üzerinden sağlayacağız. Orada H T T P client'le bu Bearer J W T'yi nasıl göndereceğiz? Şimdi istek attım. dört yüz bir unauthorized döndü. Authorization kısmı. Hmm, bunun header'ına geliyoruz. Buraya Authorization diyoruz. Tabii öncelikle token almamız gerekiyor. Buradan port seçelim. Controller ismi auth slash login. Buradan bir token alalım. Medya hatası verdi. A P I auth neydi A P I? Controller ismi. Tabii bunu şeyde hmm, raw kısmında göndermedik bilgileri. Username admin, password admin bir iki üç dört beş altı. Şimdi send yaptım. Niye aynı hatayı veriyor? Hmm, content type'ı application JSON olacak. Şöyle content type ekliyorum. Application JSON tekrar send. Bekliyorum. Bakın token türetildi. Şimdi bu token'ı alıyorum. Header kısmında buraya authorization authorization diyorum. Burada bearer, tabii bunu nerede gönderiyorum? Login'e gönderiyorum. Tekrardan yanlış oldu. Burada gelip authorization'da bearer boşluk token send. Şimdi verileri göndermesi lazım. Bakın iki yüz OK veriler döndü. Postman'de de bu şekilde. Bir sonraki derste görüşürüz.